Evet, ünitemizin son sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tabi notlara bir güncelleme gelmezse bu soru son soru olacak. Şekildeki kaldıraç sistemiyle kaç bu 10.000 mi 100.000 mi? Bir an okuyamadım da 100.000 Newton'lık blok çekilmek istenmektedir. Ağırlık merkezi G'de bulunan bloğun kaldırma işleminin başlayabilmesi için kablodaki kuvvet ne olmalıdır? A ve B noktalarındaki sürtünme katsayıları mu A ve mu B verilmiş arkadaşlar. Demek ki ama burada A ve B noktası nerede diyeceksiniz? Tabii ki de bunda haklısınız. Soruda belirtmeyi unutmuşum. Şurası A noktası, şurası da B noktası arkadaşlar. Mesnet yüksekliğini ihmal ediniz demiş. Yani şuradaki yüksekliği ihmal et demiş. Şurada mesela H var ya, buradaki H yüksekliğini ihmal et demiş. Ama bu gördüğünüz gibi şimdi diyeceksiniz, hocam burası 4 metre, 4.4 metre ayrılmış. Ağırlık merkezi işte ortada değil. Olmayabilir arkadaşlar. Demek ki homojen değilmiş. Her taraf homojen şekilde dağılmamış bu ağırlık. Bunun da anlamı buymuş. Şimdi gelelim serbest cisim diyagramlarımızı çizmeye. Serbest cisim diyagramımızı çizerken arkadaşlar şöyle yapacağız tabii ki. Şimdi ihmal ettik ama arada şöyle bir muhabbet var. Çizeyim, anlatacağım. Bu kadar iyi ki çizmeyeyim. Bu kadar iyi çizmeyeyim. Şöyle düze yakın çizeceğim ama neyse, düze yakın şimdilik düz çizelim bir. Buradaki muhabbet önemli çünkü. Şimdi şöyle bir yeşil kalemi almış olayım. Bizim şöyle G noktasından 100.000 Newton'lık ağırlığımız olacak. Şöyle 100.000 Newton. Şöyle uzaklığımızı şuradan gösterelim. Şurası 4 metre. Şurası da şöyle 4.4 metre. Şimdi baktığımız zaman burada neyim, NA'da bir şöyle A noktasında bir tepki kuvvetimiz olacaktır. NA. Bir de arkadaşlar şöyle sürtünme kuvvetimiz olacaktır. O da ne olacak? 0,2 NA olacak. Çünkü sürtünme katsayımız 0,2. 0,2 NA yazdım. Şimdi buradaki yüksekliği ihmal ettik ama oluşacak şu sürtünme kuvvetinin 45 derecelik düzlemde olduğuna dikkat edelim. Ve yine oluşacak tepki kuvvetinin şu düzlemde olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. O yüzden gelip ben böyle ne göstereceğim? Ha bir de T'miz var arkadaşlar. Şuradan P kuvvetiyle çekiyoruz. Dolayısıyla şöyle bir ne olacaktır? T kuvvetimiz olacaktır. Dolayısıyla bu T kuvvetine ters yönde de bir sürtünme kuvvetimiz olacaktır. Şöyle FB demeyelim. Ne diyelim biliyor musunuz? Önce bir tepki kuvvetimi göstereyim ben. Tepki kuvveti yüzeye dik bir şekilde olacak. Hangi yüzeye dik bir şekilde? Şu 45 derecelik düzleme dik bir şekilde, yani şöyle bir şey olacak. Bu da bizim NB'mizdir. Buradaki sürtünme kuvveti için ne diyorduk? 0,3 çarpı NB diyorduk. Şimdi gelelim, başka bir şey unuttuk mu? Unutmadık. Ben B noktasına göre moment alayım. Çünkü baktığım zaman iki tane bilinmeyen var B noktasında. İki bilinmeyen gitmiş olacak. Toplam MB eşittir 0 dedim ve saat yönünün tersini pozitif aldım. Burada arkadaşlar NA'ya bakıyorum. NA hangi yönde çeviriyor? Saat yönünde çeviriyor. Eksi NA çarpı uzaklığımız ne kadar? 8.4 metre. Sonra ağırlığımız var. Ağırlık ne yönde çeviriyor? Saat yönünün tersine. O zaman artı 100.000 çarpı uzaklığımız ne kadar? 4.4 metre. Şöyle 4.4 metre yazdım. Bir deneyimiz var arkadaşlar. Baktığımız zaman başka da bir şeyimiz yok. 0.2 NA da moment üretmez. Çünkü aradaki yüksekliği ihmal ettik. Şu H yüksekliğini ihmal etmeseydik o da A noktasındaki 0.2 NA kuvveti de moment üretecekti. Hemen geldim. Şöyle NA'yı direkt bulabilirim. Şöyle eşittir 0 diyeyim önce. Eşittir 0. Buradan NA'yı şöyle ne buluruz? İşlemleri yaparsak 52.380 Newton bulurum. Şimdi toplam fx eşittir 0 diyorum. Tabii ki koordinatları da belirleyelim. Şu toplam fx dediğim an koordinatı en başta belirlemediğim aklıma geliyor arkadaşlar. Böyle şeyleri ben de unutuyorum. Yani yalan olmasın. Daha doğrusu şimdi gene alıştık da böyle özellikle size anlatıyoruz. Yani onun için de <laughs> dikkat ediyoruz tabii, o ayrı bir mesele ama ilk başlarda öğrenirken hep unutuyordum. Hep. Geldik arkadaşlar. Hep demeyelim de genelde unutuyordum yani. X kuvvetlerimize neyimiz var? 0,2 çarpı NA'mız var. 0,2 eksi yönde tabii ki bu da. Eksi 0,2 çarpı NA diyeceğim. NA'yı buldum zaten. 52.380 Newton. Bir deneyimiz var arkadaşlar. NB'nin yatay bileşeni var. O da eksi yönde. Eksi NB çarpı ne olacaktır bu? Kosinüs 45 0,3 NB'nin pardon 0,3 NB'nin bileşenini alacağız biz. 0,3 NB ilk başta şu 0,3 NB'yi alayım da sonra diğer NB'yi alırız. 0,3 NB ne olacaktır? Cos 45. Diğer tarafta yine eksi NB kosinüs 45. Bir de neyimiz var? T'nin yatay bileşeni var. Pozitif yönde artı T kosinüs 45 eşittir 0. Buradan arkadaşlar şöyle bir denklem elde edebiliriz. 0,71 T eksi 0.919 NB eşittir 10.476. Şimdi toplam Fy diyorum. 0 diyorum ve yukarı yönü pozitif aldım. Neyimiz var? NA var. Eksi bir de ağırlığımız var. 100.000 Newton.
Bir deneyimiz var arkadaşlar. NB'nin düşey bileşeni var aşağı doğru. Eksi 0,3 NB sinüs 45. Tabi T'nin de düşey bileşeni var. O da artı T sinüs 45 neye eşit olacaktır? 0. Buradan da bir denklem elde ederiz. Şöyle bir denklem: 0,71 T artı 0,494 NB eşittir 47.620. Burada arkadaşlar artık bakın birinci denklem şu yuvarlak içine aldım, kare içine aldım. Şurada da ikinci denklemi kutucuk içine alıyorum. Buradan arkadaşlar işlemleri yaparsanız T yaklaşık olarak şöyle yazıyorum ben. 48.780 Newton. NB'yi de ne buluruz? 26.287 Newton olarak buluruz. Bize neyi sormuştu? A ve B noktalarındaki sürtünme katsayıları, kablodaki kuvvet ne olmalıdır demiş bize. Bize zaten bulduk kablodaki kuvveti. Şöyle kırmızı işaretle göstereyim. Bulduk. Bu soruda bu kadardı.